Phoenix düştü. Orada.
Burada var bir tane.
Vur kanka. Vur kanka.
Reis öldü.
Bir tane daha.
Üç. Bir düşman kaldı. Dört.
Ado ne yapıyorsun amık?
Av başladı.
Ya kanka adam arkamda. Oğlum ne yapıyor çocuk orada ya? Ya inanılmaz şeyler yaşıyorum bak.
Şurada. Şurada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Basık Şahin diyorum sana ya.
Burada kanka. Hadi ace attın.
Kanka maymun gibi oynatsana şunu bir. Zıpla zıpla. Kanka, kanka yapma öyle. Kanka. Helal.
Helal.
Oy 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 ya neler oluyor ya. Bir ben kaldım.
Al.